3.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Jenga oynuyoruz.
Evet, bakalım kim yenecek. Şimdi diziyoruz taşlarımızı. Bir Arya koyuyor, bir ben.
Evet.
Bu şekilde dizdik.
Evet.
Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım, çok heyecanlı.
Evet. Evet. Evet.
Çekebilecek miyim acaba? Çektim. Şimdi sıra Arya'da.
Ben de çektim.
Hadi bakalım. Çekemedim. Ama bıraktın onu.
Evet, bıraktım.
Çek. Hadi. Evet. Tamam. Şimdi gene sıra bende. Çok heyecanlıyım. Bunların üstünde Arya Melis Kemal yazıyor. Çünkü biz başka bir oyunda daha kullanıyoruz, değil mi Arya?
Sonra da A'dan yazacağız.
Evet, boş alanlara da kardeşinin ismini yazacağız. Evet, çektim.
Evet.
Evet, şimdi sıra Arya'da. Bakalım düşürecek mi?
Düşürmeyeceğim tabii ki de.
Hadi çek bakalım.
Çektim.
Çekemedin. Karar veremiyorsun ki hangisini çekeceğini. Hadi.
Hadi düşmesin ben ya.
Aha, çekti, tamam. Gene sıra bende. Hadi bakalım. Ben bence devireceğim, sence?
Hadi bakalım. Ben gece geliyorum.
Aha, devirmedim. Şimdi Arya devirecek bence.
Ben de hemen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, çekti.
Evet.
Şimdi sıra bende. Bence ben düşürürüm artık. Aha, düşürmedim.
Düşün.
Aa, düşürdüm yahu.